Demet Özdemir just shared new photos of her from the backstage of Adım Farah and in her caravan. She preparing for the shootings of Adım Farah, but her style liked by everyone. Beautiful actress Demet Özdemir shared new photos from backstage of Adım Farah. Her new photos liked by everyone and drama will come out tomorrow finally after the date changing of broadcasting. A new episode trailer liked by most of the people. Demet Özdemir's popularity makes the drama more grow. Demet Özdemir ve Engin Akyürek tarafından oynanan Adım Farah dizisi yayın tarihini değiştikten sonra yeni bölüm fragmanı yayınladı. Bu fragmanda nihayet Demet Özdemir'in Farah'ın Engin Akyürek tarafından oynanan Tahir'le birlikte olma, olduğunu görüyoruz. Ee, iki sevgili nihayet kavuşacaklar. Yapımcılar dizinin yayın tarihini değişmiş. Bununla da diziye yeni nefes getireceklerini umuyorlar. Dizinin yurt dışı satışları çok iyi.